Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle çok güzel, kolay bir örnek yapacağız. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kolay zaten. Zincirimi çekeyim. Şöyle zincirimizi çekelim. Elimizden geldiği kadar rahat bir zincir olsun. Çok sıkı ve gevşek olmasın arkadaşlar. Ne yapacaksanız o kadar çekin, biraz daha fazla çekin. Örnekten sonra topluyor çünkü. Örneği kurduktan sonra ölçünüzü alırsınız. Zincirde almayın ölçünüzü arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradan 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncü zincirime bir trabzan yapıyorum. Sonra yanındakine ve onun yanındakine, bütün bir zincirlerimin hepsine böyle tek kanat batarak, bakın tek kanat batıyorum şöyle trabzan yapacağım. İlk sıram trabzan olacak. Ondan sonra üstüne örneğimizi kuracağız arkadaşlar. Şöyle birazcık hızlıca yapıyorum trabzanlarımı. Trabzanımı gördüğünüz gibi ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Tek kanat batıyorum. Şöyle ve ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bakın şöyle alt sıram gayet düzgün oldu. Trabzanımızı yapalım. Şu şekilde böyle sırayla yapıyoruz. Arkadaşlar şeyin trabzanımın da sayısı 4 ve 4'ün katları olacak arkadaşlar. Onun aklınızda bulunsun. Sonra tekrar trabzan örneği sökmek zorunda kalırsınız.
Birazcık da yapalım. Sayayım ondan sonra. Ya da sayayım arkadaşlar. Şuradan zincirimi de sayıyorum. Zincirimde trabzan sayılı. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 14, 16, 18, 20, 2, 24, 26, 28, 30, 32, 35, 35, 36, 36 yeter herhalde. 37, 38, 39, 40 tane yaptım ben arkadaşlar. Bir zincir çektim ve döndüm. Hemen buradaki ilk trabzanın içine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ve 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncü trabzanıma bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 5'in 1, 2, 3, 4. zincirime bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime bir sık iğne yapıyorum. 3 bırakıyorum. Dördüncüye bir sık iğne yapıyorum. Bıraktım arkadaşlar. Şuradan 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir tane daha yapacakmışım aslında. En sondaki zincirimin içine de <clears throat> bir tane tam tepesine yapalım arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim ve döndüm. <clears throat> Ve şimdi şu sık iğnemin içine bir tane sık iğne, 1, 2, 3, 4. Burada 5 tane çekiyorum. Sık iğnemle 6 oldu. Buraya batıyorum arkadaşlar. 6 zincir yuvamın içine, yuvanın içine, yuvalarımın içine sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde bakın filelerimiz oluşuyor. 6 zincir. <clears throat> Ve buraya da battım. Bakın kenara geldim. Kenarda buraya batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekip başını doluyorum. Buradaki sık iğnemin içine de bir trabzan yapıyorum. Şöyle olacak. Bir zincir çektim ve trabzanımın tepesine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Buraya batıyorum. 6 zincir, yine devam ediyoruz. Kolay bir örnek arkadaşlar. 6 zincir. Bunu filenin içine battım. Ve buraya battım. Buraya batıyorum. 6 zincir. Buraya bakın. Bütün şeylerimize batıyoruz. Ve bakın buraya da battım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Buradan bakın 3. zincirimin içine şöyle batamadım. Batıyorum şu şekil arkadaşlar. Bakın şöyle. Buraya da bir trabzan yaptım. <clears throat> Bir zincir çektim ve döndüm. Ve yuvamın içini dolduruyorum. 1, 2, 3 zincir ve burayı 1, 2, 3, 4. Buranın içinde 4, 4 dolduruyoruz arkadaşlar. 3, 4. Bakın böyle olacak. Bu yuvamın içine 4 tane trabzan dolduruyorum. 2, 3, 4. Burayı dolduruyoruz. 2, 3, 4.
1 2 3 4. Bu şekilde başa kadar 4 4 dolduruyoruz. Yuvaların için 4 4 dolduruyoruz. O yüzden hızlı gidiyorum arkadaşlar. Başta gösterdiğim için. Çünkü bütün yuvaların içi dolacak. Ve bu yuvaya geldik. Bakın şimdi burayı dolduruyorum. 1 2 3. Sonda da arkadaşlar zincir sık iğnemi içine battım. Bir zincir, pardon özür dilerim. Yanlış yaptım. Bir tane de 4 tane yapıyorum. Bir tane de zincirimin içine batıyorum. Bir zincir çektim, döndüm. Şöyle bir tane sık iğnemin içine, sık trabzanın içine sık iğne yaptım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 zincir, 3'er tane bırakıyorum. <clears throat> Şöyle bakalım. Şöyle arkadaşlar, pardon arkadaşlar. Ben şimdi şuradan araya batmam gerekiyordu. Üstüne battım. Şöyle araya batacaktım. Yine zincirin içine battım. Şöyle araya batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 zincir aralara batıyoruz. Aralara 6 zincir araya, araya Araya ve buraya arkadaşlar. Bir zincir çektim, örneğimi döndürdüm. Şu önce şeye batıyorum arkadaşlar. Şu sık iğnemin içine 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum burada. Buraya batıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir yuvamın içine ve yuvanın içine. 6 yuvanın içine. Örneğimiz böyle gidecek arkadaşlar. Bakın bu şekilde aynı işlemi, bu yaptığımız işlemin aynısını buraya yapıyoruz ve dolgularımızı yapıyoruz. Ondan sonra örneğimiz büyüyor. Ben birazcık daha büyüteyim, geleyim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şöyle oldu. Örneğim çok güzel bir örnek oldu. Şu şekil. Arkası böyle. Önü de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel şık bir örnek oldu. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben beğenerek yaptım. Her şeye yakışacak şık bir örnek oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.